Merhaba Türkiye. İşte Raspberry Pi Zero ile karşınızdayım. Paketi açıyorum. Ben aslında bunu kargom geldiğinde arkadaşlar ben bunu bugün açmıştım. Şöyle içinde Raspberry Pi Zero. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi inceliyorum. Pardon, şu göstermek istemiyorum. Bu arada bak şöyle Raspberry Pi Zero. Burası H D M I mini arkadaşlar, küçük H D M I kablonuz olması lazım. Ben de ka-, kablo var zaten ama şu an göster kullanmayacağım. Göstermeyeceğim yani. Bak şöyle H D M I mini kablo şey mini dönüştü. Aman diyemedim. Böyle bir H D M I küçük bir kablo takmanız gerekiyor. Diğer türlü de büyük olması lazım. Burası arkadaşlar power. Bakın şöyle göstereyim. Burası bu power gücü alma yeri. Burası O T G U S B bağlama yeri. Buradan dosya transfer edebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burası da bir tane şu siyah bir işlemcisi var arkadaşlar. İşlemci tam bilmiyorum yani ama şöyle gösteriyorum. Tabii odaklasın şöyle. Siyah e, işlemci. Burada Raspberry Pi'nin kendi logosu arkadaşlar. Arkası da şöyle şekilde. Görüyor musunuz? Evet. Bir tane bir şey daha göstereceğim. Bir tane S D kartta işletim sistemi yüklüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Buraya da S D kart yüklemiş olduğunuz işletim sistemi buraya takıyorsunuz. Bende şu an S D kart yok. İçeride şu an arkadaşlar. Şöyle göstermeyeceğim. Zaten bu arada arkadaşlar benim S D kart okuyucum bozuk olduğu için kesinlikle S D kartı kullanamıyorum arkadaşlar. Zaten S D kart okuyucu da alacağım. O T G kablosu da alacağım. Ama H D M I dönüştürücü hariç almayacağım arkadaşlar. Zaten bende mevcut ama bunu sizin te-, tavsiye ediyorum. Zaten yaklaşık kırk altı lirayı aldım arkadaşlar. Dediğim gibi kırk altı lira. Bunda da Sun Market'e teşekkür ediyorum. Sun Market göndermiş ya, bu-, bunun firması kendisi Sun Market. Şöyle göstermeyeceğim ama. Evet, Raspberry Pi a-, onaylı satıcı. Zaten bunun kendisi firması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar. Burası bakın. Burası şöyle görüyorsunuz, tam odaklasın ama. Power güç alma yeri, burası ise O T G U S B kablo. Bakın şöyle de gösterebilirim.
Burası güç alma. Burası da A T G U S B bağlayıcı arkadaşlar. Burası küçük mini H D M I. Şey yani kablo bağlantısı alması gerekiyor. Burası ise dediğim gibi arkadaşlar S D kartı işletim sisteminizi yüklüyorsunuz. Mesela ne olabilir? Raspbian, Raspberry Pi. Sonra bunu takıyorsunuz. Arkası boş. Şöyle bir şey. Ha bir de şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında ben bir de bu kırk pin arkadaşlar. kırk pin arkadaşlar. Bu da alması lazımdı. Ben kırk pin tercih etmediğim için aslında siz kırk pin tercih etseydiniz, etseydim zaten kırk pin de gelecekti. Parayı biraz çok keserdi ama yani onun için kırk pin tercih etmediğim için benimki böyle arkadaşlar. Bu sizde kırk pin alabilir eğer böyle bir satın alırsınız. Ben de böyle kırk pin almadığı için maalesef satın ben böyle bir satın aldım. Şey header'ları yok yani. Header almak üzere aslında alması lazımdı ama ya header yok işte. Evet, böyle bir bilgisayarımız diyebiliriz arkadaşlar. Hmm. Bakalım nelerden yazıyormuş, neler gösteriyor. Sanki logolar gibi bakın şöyle bir şey arkadaşlar. Bu ekranda gö ekranda göründüğü gibi ışıklar da parlıyor gibi geldi ama hmm, ilginç bir şey. Evet. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, İninal bağış atmayı, para atmayı, bize desteklemeyi unutmayınız. Like atmayı unutmuyoruz. İyi seyirler. Bir dahaki videoyu bekliyorum sizi. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.